Banyodan çıkıp üstümü giyindiğimde pencerede camın içinde kendimi görmüştüm. Bu normal bir yansıma değildi. Bileklerimden, göğsümden ve boynumdan paslı zincirlerle bağlanmıştım. Derim solgundu ve gözlerim boş bakıyordu. Nefes almıyor, kıpırdamıyordum. Ama yansımam canlıydı. Ben miyim diye tereddüt etmiş, dilim, damağım kurumuştu. Camın içindeki ben zincirleri zorladım. Ellerimi cama bastırdığımda camın yüzeyinde ince bir çatlak belirdi. Ve sonra o uğursuz ses kulaklarımda yankılandı. Borcunu unutmadık diyordu. Bu ne demek oluyordu? Cuma günleri yepyeni korku hikayeleri sizi bekliyor. Sırlarla dolu bir dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Devamını dinlemek için kanalımıza abone olun ve korku dolu anları kaçırmayın.